Değerli öğrencilerim, herkese selamlar. Y K S iki bin yirmi beş için hazırlıklarımıza başladık. Y K S nokta atışı kampla birlikte güzel ve verimli bir çalışmayla birlikte olacağız. Değerli arkadaşlar, burada sizlerin deneme sınavlarındaki ya da yapamadığınız diğer noktalarla ilgili geri dönütlerinizi aldım. Bu dönütlerle ilgili olarak size kısa videolar oluşturacağım. Burada konunun özetini çok kısa bir şekilde vereceğiz. Sonrasında birkaç tane uygulamayla, yani örnek soru çözümüyle birlikte burayı pekiştireceğiz ve oldukça faydalı bir çalışma olduğunu göreceksiniz. Netlerimizde direkten yükseliş meydana gelecektir. Sevgili arkadaşlar, burada sorularda da çok sık karşımıza gelen, denemelerde bazen yanlış yaptığımız, kaçırdığımız çok kolay ve net bir konumuz var. Türkiye ikliminde grafikleri nasıl yorumlayacağız? Bu grafiğin hangi iklime ait olduğunu özellikle nereden ayırt edeceğiz? Bunlara biraz dikkat çekeceğiz, vurgu yapacağız. Örnek sorularla da olayı pekiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, ülkemizde birbirinden belirgin farklarla ayrılan neyimiz vardır? Dört farklı iklim tipimiz vardır. Bu iklimlerde en ayırt edici noktamız şudur arkadaşlar. Her iklimin en fazla yağış aldığı mevsim birbirinden farklıdır. En fazla yağış aldığı mevsime bakarak biz bu iklimin ne olduğunu çok net bir şekilde ayırt edebiliriz. Bakalım arkadaşlar, Rize ilini vurguladık. Rize yani Karadeniz iklimini yansıtan grafik. Peki ben bunun Karadeniz iklimine ait olduğunu özellikle tek bir noktaya bakıp nereden ayırt edeyim? Eylül, Ekim, Kasım. Bunlar bizim hangi mevsimimiz arkadaşlar? Sonbahar mevsimimizdir. Sonbahar bir grafikte en fazla yağış alan mevsim ise ve bakın yaz dönemi dahil her dönem yüz milimetreler ve üzerinde yağış varsa, yani bu ne demektir arkadaşlar? Burası düzenli ve bol yağış alan bir iklim bölgesi demektir. Dolayısıyla bu özellikler bizi Karadeniz iklimine götürecektir. Baktığımız zaman sıfır dereceye inen bir sıcaklık görmüyorum. Burada yağışların genel olarak yağmur şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat ediyoruz. Yağışın en fazla olduğu mevsim bizim iklimi tanımadaki en önemli kriterimizdir. Buraya tekrar vurgu yaptık. Altını çizdik. Sizler de çiziyorsunuz ve bunu daha unutmuyoruz. İkinci olarak Antalya'nın grafiğine bakıyorum. Antalya bize Akdeniz iklimini yansıtan güzel bir kentimiz. Şimdi bu kentin grafiğine baktığımız zaman en fazla yağışı Aralık, Ocak, yani hangi mevsimde alıyoruz arkadaşlar? Kış mevsimi yağış noktasında birinci sıradaydı. Unutmayalım. Akdeniz'de kış yağışları var. Yaz mevsimi ise çok net bir şekilde kurak geçmektedir diyeceğiz. Hadi bir bilgi daha unutmayalım. Kış mevsiminde bu iklimdeki yağışlar oluşum bakımından neydi arkadaşlar? Cephesel yağışlardı. Karadeniz ikliminde ise hangi yağış oluşumunu daha çok göreceğiz dersek burada da orografik ya da yamaç yağışı oluşumunun daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar da ekstra bilgilerimizdi. Bunlar ülkemizde görülen denizel iklimlerimizdi. Bunların dışında arkadaşlar karasal iklimlerle ilgili grafikleri değerlendirirsek İç Anadolu bölgesi ve ülkemizin büyük bir bölümüne hakim olan iklim nedir? Step iklimidir. Neden Türkiye'de step ikliminin etki alanı genişti? Çünkü etrafımızda dağlarla çevrili bir alan var. Dağlarla çevrili iç bölgelere nemli hava kütleleri ulaşmakta zorlanıyor. Bu durumda da ne yapmıştır? Denizelliğin etki alanı daralıp karasallığın etki alanı genişlemişti. Bu dağlarla çevrili iç kısımlar yağış bakımından nedir arkadaşlar? Türkiye'nin en fakir iklimini, step iklimini ortaya çıkarttı. Yağış miktarı Türkiye'deki iklimler içerisinde en az olan iklim step iklimidir. Peki ben bir grafiğe baktığımda bunun step iklimine ait olduğunu, bunu İç Anadolu bölgesinden bir kente ait olduğunu nasıl ayırt edeceğim dersek bu da çok kolay arkadaşlar. Baktığımız zaman yağışların Nisan ve Mayıs aylarında biraz daha yoğunluk kazandığını görüyorum. Yani bu iklimde en fazla yağışı ne zaman alıyoruz? İlkbahar mevsiminde alıyoruz. Peki ilkbaharda bu iklimde ve karasal iklimlerde genel olarak görülen yağışlarda neydi? Konveksiyonel yağışlardı. Not almayı unutmayalım. Konveksiyonel yağış karasal iklim bölgelerinde ilkbahar ve yaz aylarında aldığımız yağışlardı. Isınan havanın yükselmesine bağlı olarak gerçekleşen yağış oluşumları. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar, hani en yüksek olduğu dönemde bile elli altmış milimetreler civarında bir yağış var. Belirgin bir yaz kuraklığı burada da etkilidir. Yağış miktarımız azdır. Çünkü bu bölge deniz etkisine, yani nemli hava kütlelerine kapalı iç kısımlarda görülüyor. Ülkemizde görülen karasallığın bir diğer çeşidi de, evet, son grafiğimiz Kars'a ait olan grafik. Bunun için ne diyoruz? Sert karasal iklim diyoruz. Sert karasal iklimi ayırt ederken de bakıyorum Mayıs, Haziran, Temmuz'a doğru böyle bir kayma var. Yağışlarda biraz daha gecikme var. Bir önceki grafiğe göre hem miktarlar biraz daha artmış hem de biraz daha böyle yaz mevsimine doğru gecikme yaşanmış. Yaz yağışları varsa bir. İkincisi, kış mevsiminde sıcaklıklar eksi on derecelere doğru düşüyorsa, yani ülkemizde karasallık ne yapmış arkadaşlar? Daha şiddetli, daha sert bir şekilde yaşanıyor. Burayı sert karasal iklim aldık. Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı gibi illerimizin özellikle yüksek kesimlerinde bu iklim özelliğini görebiliriz. Yine yağışlar neydi? Oluşum bakımından konveksiyonel yağışlardı. Kış mevsiminde ülkemizin genelinde cephesel yağışlar var. Ancak cephesel yağışın en etkili olduğu iklim özellikle Akdeniz iklimi. Onu da hatırlamış olalım. Şimdi arkadaşlar bu grafiklerle ilgili Ö S Y M bize ne gibi sorular üretmiş, üretebilir? Buna bakalım. Birinci soru tipimiz arkadaşlar geçmişte hem T Y T hem M S Ü sınavlarında gelmiş çok net bir soru tipidir. Bize bir grafik veriyor. Bu grafikteki kentin, mekanın neresi olduğu soruluyor. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman bakıyorum her dönemde yağış var. Sıcaklıklar hiçbir zaman sıfır dereceye inmemiş.
En fazla yağışı da sonbaharda gördüm mü? O zaman diyorum ki burası Karadeniz iklimine ait bir yer. Önce iklimleri yazalım. Sonra yine kış mevsimini ılık on derece gördüm. Kış yağışı oranı yüksekti. Kış yağışımız fazla, yazlarımız kuraksa Akdeniz iklimini yapıştırdık. Ve geldik buraya. Eksi on dereceler. Çok mu soğuduk? Biraz soğuduk sanki. Yağışlar biraz daha yaza doğru kayma yapmış gibi. Bahardan biraz daha yaza doğru geçiyoruz. Hani karasallık bir tık daha böyle sertleşiyor gibi aldık. Sert karasal iklimi işaretliyoruz. Şimdi gelin bunları seçeneklerde bulalım. Bir de Karadeniz iklimi olacak. Zonguldak olabilir, Zonguldak olabilir. İki de Akdeniz iklimi olacak. İşte buraya İzmir'i, son kısma da sert karasal iklim olarak Erzurum'u alırsak Bursa doğru cevabımız olacaktır. Çok net gelmiş ve yine gelecek gelebilir bir soru tipi. Lütfen dikkatli yorumlayalım, aman kaçırmayalım. Arkadaşlar ikinci sorumuzda iki tane kentimizle ilgili bir karşılaştırma, değerlendirme yapalım. Türkiye'deki K ve L kentlerine ait sıcaklık ve yağış grafiklerimiz var. Bu merkezlerle ilgili ne söyleyebiliriz bakalım. Birinci merkez K merkezinde bakıyorum. Sıcaklıklar arkadaşlar eksi on derecelerin altına inmiş. Buraya çok dikkat. Sonrasında yağışlar yine yaza doğru kaymış. O zaman ben burada çok net bir şekilde sert karasal iklim özelliğini gördüm. Yani bunun Kars, Ardahan gibi illerden birine ait olduğunu söyleyebiliriz. İkinci grafikte ise on derecenin altına düşmeyen bir sıcaklık, yani çok net bir şekilde kış mevsimi ılık geçmektedir. Yaz mevsimi kurak geçmektedir. Kış yağışlarının oranı da fazlaysa bu ben Akdeniz iklimiyim diye bağırıyor. Unutmayalım. Bu merkezlerle ilgili bakalım. L merkezinde kış yağışları kar olmaz. Çünkü sıfırın altına düşmemiş. K'da olabilir. Bu yanlış. K merkezinde sıcaklık ortalaması yüksektir diyor. Hadi hesaplayalım arkadaşlar. En yüksek değer şuradan alıyorum hizayı. Yaklaşık on sekiz derece olsun. En düşükte de şuradan aldığımızı düşünelim. Eksi on iki olsun. Yani on sekiz artı eksi on iki bölü iki dediğimiz zaman bu bir şey kalmadı arkadaşlar. üç derece gibi bir değer kaldı burada. Ama diğer tarafta yirmi sekiz artı on otuz sekiz bölü iki dediğimizde on dokuz yirmi derece gibi bir sıcaklık ortalaması vardır. Bu da yanlış oldu. K merkezinde ormanlar, L merkezinde bozkırlar vardır. K merkezi sert karasal. Peki söyleyin arkadaşlar. Sert karasal iklimin doğal bitki örtüsü neydi? Gür otlaklar ve çayırlar. Yaz yağışları ile gelişen gür otlaklar ve çayırlar var. Akdeniz iklim bölgesinde ise kızılçam ormanları ve maki toplulukları yer almaktaydı. Bu da olmadı. Bunu da eledik.
K merkezindeki buharlaşma L'den fazladır. K'da buharlaşmanın fazla olması için sıcaklığın daha yüksek olması gerekir. Halbuki bu oldukça nasıl bir iklimdi? Soğuk bir iklimdi arkadaşlar. Sert karasal soğuktu. Bu da yanlış oldu. L merkezi Akdeniz ikliminin yayılış alanı içerisindedir. En baştan biz zaten iklimin genel grafik okumasını yaptığımızda bunu başa yazmıştık. Ama diğerlerini de bir değerlendirmiş olduk. Ve böylece bakın ne yaptık aslında? Anahtar kavramlarla iklimleri grafik üzerinde bir özetlemiş olduk. Üçüncü ve son sorumuzla birlikte burayı değerlendirmiş, tamamlamış olalım. İzmir'in iki bin on yediye ait sıcaklık ve yağış grafiğine baktım. Kış yağışlarını fazla gördüm. Sıcaklık kışın on derecenin pek altına inmiyor. Az bir şey. Yani ılık kışlarımız var, sıcak yazlarımız var, kurak yazlarımız var. Tam bir Akdeniz iklim özelliği var. En düşük yağış yaz aylarında görülür. Doğru, bunu söyleyebilirim. B şıkkına bakalım. Sıcaklığın en düşük olduğu ay en fazla yağışı alan aydır. Sıcaklığın en düşük olduğu aya bakıyorum arkadaşlar. Şurada bakın Ocak ayı bizim bu iklimdeki en soğuk ayımız. Peki yağış sütunlarına baktığımda en yüksek değeri nerede gördüm? Kasım ayında gördüm. En fazla yağışı burada almış. O zaman en düşük sıcaklık, en fazla yağış ayları örtüşmedi. Dolayısıyla bunu yanlış, yani söylenemez olarak seçebiliriz. Rejim düzensizdir. Belirgin bir kurak mevsimimiz var. Temmuz'da Ocak ayı sıcaklık farkı yaklaşık on sekiz derece. Böyle işlemler olduğunda bakın şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan aldım. Şurası yirmi beş derece. En yüksek değeri yaklaşık olarak ne yapalım? yirmi dört derece gibi değerlendirelim. Yani Temmuz ayında en yüksek sıcaklık burada ölçülmüş olsun. Ee, diğer taraftan Ocak ayına baktığımda on derecenin biraz altına doğru gelmiş burada arkadaşlar. İşte burayı da yaklaşık sekiz derece gibi düşünürsek yirmi dörtten sekiz çıktı. Ne kaldı arkadaşlar? on altı derece gibi kaldı. Bu da on sekiz derece civarında demiş. Hani biraz küsuratları yuvarlarsak yaklaşık kabul edilebilir. Kışın don olayı görülmez. Evet arkadaşlar. Çünkü kış sıcaklık ortalaması sıfırın üzerindedir. Ancak şu yanlış. Yani hiçbir zaman don olayı olmaz, hiçbir zaman kar yağmaz anlamı çıkmıyor. Bunu genel grafiğe göre yorumluyoruz biz. Yoksa nadiren de olsa bazen uç değerler var biliyorsunuz iklimde. Bu uç değerlerle zaman zaman İzmir'de de sıcaklığın sıfırın altına düştüğü gün olabilir. Kar yağışının meydana geldiği gün olabilir. Grafiğe göre baktığımızda bunu da görülmez diyebiliriz. Doğru cevabımız Bursa olacak. Bu şekilde grafiklerle Türkiye iklimini aslında bir de özetlemiş gibi olduk. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi sizlerden beklentim önemli şudur. Bakın ben deneme sonuçlarını belli bir grup üzerinden alıyorum. Bu arkadaşlarımızın ne yapıyorum?
En çok yanlış yaptığı soruları sizler de, genel izleyicilerimiz de, genel takipçilerimiz de yanlış yapmış olabilir, bu konuda sıkıntı yaşayabilir mantığıyla bu şekilde çalışmalar hazırlayacağım. Sizler de yorumlar kısmında hocam şu konulardan da ben çok yanlış yapıyorum derseniz bunları da tabii ki listemize alacağız ve bu şekilde sizlere sınav sürecine kadar farklı formatlarda yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.